Babam, neticede Alparslan Reis'i de buradan Damla Hanım çıkarmadı mı? Bizim için de umut var yani.
Alparslan'la kendine bir tutma Tekin. Ona kalan mirası düşününce değil buradan, vallahi öbür taraftan alırlar adamı.
Ya ona bakarsan bizim depolarda da silahlar var.
Konuş gerizekalı konuş. Konuş, adamlar daha bize fiske vurmadı, sen her şeyi konuş.
Şaka da mı yapmayak babam?
Yapma. Yapma, şakanın yeri değil.
İşin şakası bir tarafa da bizim buraya gelmemiz belli ki öyle suç işlemekten falan değil. Daha önce Tekin'in dediği mevzuyla ilgili. Stratejik yani.
Allah bana bir şey sorarlarsa ne nerede nereye götürüldü hiçbir şey bilmiyorum. Tekin'e sorun derim. Ama Tekin, sen de konuşursan yemin ediyorum onlara bırakmam, ben öldürürüm seni.
Ben zaten konuşmam da babam. Hani beni senin karşında ezerlerse ani duygusal bir refleksle sen gevşersin diye korkuyorum açıkçası. Ya neticede duygu insanısın sen.
Duygu insanıyım. Bak sen öl, 3 gün arkandan ağlayacağım, söz veriyorum sana.
Hayırdır bir heyecanlı gördüm sizi. Ayıptır sorması, ilk defa mı askıya alınacaksınız, elektrik yiyeceksiniz?
Allah kusura bakma Behzat Bey. Biz senin gibi dayak arsızı değiliz.
Ona mücadeleci diyelim.
Göreceğiz, göreceğiz. Altan, 3'e 3'üz. Şu kelepçeleri aç da kapışalım.
Kapışma yok Borancığım. Bazı sorularım var. Cevabını verin. Hesaplaşmayı sizin üstünüzden yapmayayım.
Siz biz diye bir şey yok. Biz bir aileyiz.
Ne hesabın varsa görün.
Vay Behzat vay. Sen eskiden bayağı delikanlı bir adamdın. Hiç kimsenin emrine girmezdin. Ne oldu da bu Çakırbeylilerin köpeği oldun?
Ha. Bu mu yani beni çıldırtmak için söyleyeceğin laf?
Olmadın mı?
Akraba oldum akraba. Belli ki senin soyun sopun belli olmadığı için akrabalık duygularına uzaksın. Herkesi kendin gibi sanıyorsun.
Ben size bir fırsat veriyorum. Başkalarının emrinden çıkıp en büyük olma fırsatı.
Nasıl olacakmış o iş Altan Bey? Bey?
Tekinciğim, bu Alparslan'ın silahlarını senin sakladığını duydum. Ama nereye sakladığını, bunu kimlerle organize ettiğini bilmiyorum.
Vallahi bilmemekte çok haklısınız. Çünkü inanır mısınız? Ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Unuttum.
Altan, madem Tekin'le muhabbet edecektin, bizi niye aldın? Ha ayrıca Tekin ne yaptıysa benim emrimle yapmıştır. Ben emretmediğim sürece de konuşmaz. Ha Behzat'a gelince biz ikimiz beraber çalışıyoruz. Akrabayız. Aileyiz. Sana verecek bir canımız var. Hadi al da görelim.
Peki, görün. Bunlar ağladıkları zaman haber verin. Gelip seyredeyim.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen patronla?
Başlatma lan patronundan! Sen yaşayacak mısın lan? Ha, yaşayacak mısın? Lan! Çıkar lan şunları! Çıkar! Gel buraya!
Bunları alın. Okan'a ait olan bölgeye götürün. İyice etsinler. Ben de geleceğim.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.